Birlikte krallığın krallık serimize devam ediyoruz.
Al şu yapraklarını sen bana verdin.
Ver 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 ver, hepsini at bana. Arkadaşlar yine bende eşyalar yok.
Neden olduğunu bilmiyorum.
Bu oyunun bir bug'ı arkadaşlar. Sandığa koyup gitmezsem gidiyor bütün eşya.
Ben bilmiyorum.
Kaan, bugün senden tek isteğim taş toplaman.
Sana koydun değil mi? Tamam. Demir kazmayla.
Deli gibi taş ve kömür toplaman gerekiyor, tamam mı?
Demir kazmayla mı toplayayım?
Evet. Hop şöyle şöyle.
Demir kazmam kır.
Hatırladığınız kadarında burada bir tane köylümüz vardı.
Tura deli bir kömür, delice bir kömür toplayacağım ben.
Lan köylümüz ölmüş. Olsun, biz yenilerini getiririz arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bura bizim köylülerimizin evi. Taş topla deli gibi. Arkadaşlar. Benim de bugün yapacağım şey. Ne yapacağım ben de bugün? Nüfusa bakacağım. Aa, evin içinde zombi var, dur. Köylü çekil.
Öldür o zaman.
Gel lan buraya pislik zombi. Sen nasıl girdin o evin içine, tüm köylüleri öldürdün.
Arkadaşlar yirmi beş aboneyiz.
Çok sağ olun valla.
sekiz bin görüntülenme.
Valla arkadaşlar. Sonunda yarıladık arkadaşlar. Yarılamayı başardık. Hep birlikte başardık arkadaşlar bunu. Hepsi sizin sayenizde. Sesi kız, sesi kız. Her şey sizin sayenizde arkadaşlar.
Hepsi sizin sayenizde.
Hepsini almış, hepsini. Bana da biraz malzeme atsaydın ya Kaan ya.
Siz olmasaydık ne yapardık?
Vallahi siz olmasaydınız biz ne yapacaktık arkadaşlar acaba? Arkadaşlar vallahi sizden Allah razı olsun. Siz olmasaydınız.
Arkadaşlar direkt bir kere abone oluyorsanız çok kötü valla. Her akrabanız falan filan varsa hep onları söyleyin de daha çok abonemiz var.
Paylaşın arkadaşlar videolarımızı. Paylaşım da güzel, önemli. Mesela birine paylaşıyorsunuz. Geliyor o da beğendiyse abone oluyor. Yani sizi zorlamak istemiyoruz arkadaşlar. Zaten zorlamıyoruz da. Abone olmak istemiyorsun hocam, olma. Abone, abonelikten çıkabilirsin yani.
Lan kömür toplarken demir buldum. Ama çıkmayın siz ama arkadaşlar.
İstediğini yap. Yani çıkmayın da istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıkmak istiyorsanız çıkın yani. Bizim için sorun olur.
<laughs>
Olur. Kaan, ben demirlerle bir tane balta yapacağım. Sorun olur mu?
Benim dokuz tane demirim var.
Tamam, ben bir tane balta yapsam bir şey olmaz o zaman.
Neden yap?
Ağaç kazacağım.
<gasps> Çevreye zararlı.
Ya başlarım çevrene, Minecraft oynuyoruz.
<gasps> Minecraft'taki çevreye zararlı.
Ah, Allah'ım ya. Şimdi biz buradan hemen arkadaşlar böyle toplayalım.
Arkadaşlar bana gerizekalı merizekalı demeyin yani.
Sen nasıl bir madene indin ya?
Ayıp oluyor.
Bu videoda Kaan'dan taş kazmasını istedim arkadaşlar.
Ne alaka?
Evet. Çünkü e, bu sefer kalemizi yapmaya çalışacağım için.
Şey, ben kömürü kazıyordum da.
Taş da kaz, taş da.
<laughs> Çok komik bence.
Komik değil oğlum. Taş da kaz.
Tamam. Bistek yeter mi?
Ben kazamam. <coughs> İkisi tek kaz.
Çüş. Demir kazmam kırılır.
Kaç tane kömür var? Kırılsın, yenisini yapamaz mıyız?
Yapamayız.
Yaparız.
Sana zırh çekmek istemiyor musun sen?
İsterim ama yenisini yaparız. O sorun yok o yüzden. Arkadaşlar şimdi bizim kalemizin alt yerini yapacağım. Ora nasıl bir yer olacak söyleyeyim mi size? Daha üstünü bitirmek için bayağı taşa ihtiyacımız var arkadaşlar.
Aha.
Bu yüzden Kaan'a taş toplatıyorum. Ben de altı yapmak için odun topluyorum arkadaşlar. Alt.
Zorla taş topluyorum.
Alt nasıl bir şey olacak?
Sonra ben buraya ev yapmayı düşünüyorum.
Tamam, ikinci siteğini de topla Kaan. Ne diyordum ben? Alt kata böyle alt kat depo olacak arkadaşlar. Bir sürü şey saklayacağız oraya.
Hem benim demir baltam vardı.
E niye vermedin?
Sen yaptın. Yazık beyni.
O yüzden bir sürü ağaç topluyorum. Genellikle huş var da o yüzden huş ağacı topluyorum arkadaşlar.
Huş. Sushi mi hushi mi?
Huşi. Hadi buradan bir stek gelsin. Ah be.
Sonra diğer siteye buraya gidiyor. Sandık düzeltir miyiz?
Düzeltiriz. Şöyle biraz daha meşe ağacını. Aa, tam burada bir stek.
Aa, taş kazarken demir buldum.
Çok şanslısın. Buradan da biraz toplayalım arkadaşlar şöyle. Yerin altına yapacağımız şey yeri tamamen huş ağacından yapacağım için buradan bir stek topladım. Şimdi yeter bu kadar. Fidan da toplayalım. Evimizin oraya dikeriz hemen. Şöyle dört tane oldu, tamam. Köyün yakınlarına dikmek istiyorum fidanları.
Ben büyük bir demir damarı bulmuşum.
İhtiyacımız oluyor.
Arkasında da hemen kömür.
Uf, çok iyi.
dokuz tane demirim vardı, yirmi bir tane oldu.
Abo. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Hop, zıpladım. Şimdi şöyle şuralara biraz biraz fidanları dikelim şöyle. Şuraya gelse, şuraya gelse, şuraya gelse, şuraya gelse. Güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar biz de YouTuber olma yolunda devam ediyoruz. Siz de bizi desteklemek istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz.
Abone kus. Abone kus olarak.
Biz de insan, her insanın yaptığı gibi videolar çekiyoruz. Biz de normal Minecraft serisi atıyorum. Ben de ben de böyle yapıyorum.
Arkadaşlar. Mert abimi geçti.
Bravo bize. yirmi beşiz o yirmi bir abone. Belki o da artmıştır ha. O da arttıysa sorun. Kaan. Özellikle de senin için bir sorun.
Arkadaşlar abone kus olarak.
Çok iyi. Mükemmeliz arkadaşlar şu an. Bayağı odun topladık. Bayağı uzun sürecek ya.
Ee, ben taş ben taş toplarken em,
Çok fazla çıktı. O kadar taş yeter Kaan.
bak işte kırk altı tane.
Tamam yeter. Gel.
Ya.
Arkadaşlar bir sürü çıktı.
Ya. Ne?
Alt kata buradan böyle ineceğiz. Benim yemeğe ihtiyacım var bu arada Kaan.
Benim var bayağı.
E varsa niye vermiyorsun bana? Buradan böyle alt kata ineceğiz arkadaşlar.
İstemedim ki ya.
Gel. Artık yetmedi mi?
Geldi.
Azıcık yemek atar mısın?
Aa, dört tane
Kaan. Allah belanı ya.
kömür çıktı.
Hiç mi demiyorsun sen bana boş yerim var mı diye? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yok mu ya?
Yoktu. Lan o zaman niye oyundasın? Yürü git oyuna.
Yürüyüp gidersem krallık da kapanır.
Ağlama hadi oyun.
Benim kazmamın canı çok az. Çabuk bana odun ver. Yeter.
on altı tane verseydim keşke. O bisteği at bana, on altı taneyi al. Al bak oraya on altı tane attım, sen bana bisteği at.
Alıyor.
Bir de bir tane kazmaya ihtiyacım var. Kaan senin o kullandığın demir kazmayı bana verir misin? Zaten canı azmış.
Tamam. Ama bana da lazım.
Oğlum bana daha çok lazım şu an.
Ne için?
Yeri kazacağım. Depo yapacağım aşağısına.
Ha? Kendime deri bot yapabilirim.
Bana yap bana, benim hiç zırhım yok.
<laughs>
Şurayı kır.
Sana yaptım.
Tamam, gece oldu. At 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 at.
Al derim.
Deri bot, deri bot, deri bot, deri bot, deri bot. Deri bot, deri bot, deri bot.
Oğlum istersen zırh çekerdim sana ya.
Hadi hadi.
Bunları.
Uyumalıyız arkadaşlar. Gece zombilerle uğraşacak vaktimiz yok. Vallahi bir günü odun toplayarak geçirdim arkadaşlar. Şimdi yapıma başlayacağız. Evet. Hemen ben şöyle ineyim arkadaşlar. Allah. Oğlum buradan da deli gibi kömür çıkacak.
Çubuk. Meşale. Bir tane daha çubuk. Ben kendime taş kazma yaptım.
Buraya azıcık meşale versene ya.
Neredesin ya?
Aşağıya.
Bir tane koydum. Çünkü
Zaten tek bir tane meşale yeter.
çünkü bana da bayağı lazım.
Abo benim canı çok azaldı kazmanın ya bir anda. Tamam, taş kazma yaparız kendimize arkadaşlar.
Ben zaten şu anda taş kazmayla gidiyorum.
Sen ne kazacaksın taş kazmayla?
Demir. Allah belanı versin.
Öldün mü lan? <laughs>
Komik mi lan?
Evet, tamam. <laughs>
Tura demirler gitti. Lav olan yere düştüm.
Lan niye kapattın?
Neyi?
Ya kapatıyorsun bak, komik değil bu Kaan.
Neyi?
Ya önümü kapatmışsın.
Ben kapatmadım mı?
Komik değil Kaan ya.
Oo, çok az canım kaldı. Kazma lazım.
Hepsini lava düşürmüş bir de arkadaşlar bu. Lan ben niye burayı kırıyorum yukarı çıkmak için? Ya bak ne yapmış buraya, görüyor musunuz arkadaşlar ya?
Hayır, hepsi lavda değil Allah'tan.
Ya görüyor musunuz ne kadar gıcık bir çocuksun sen ya.
<gasps> Oh tamam, setler burada.
Set mi önemliydi?
Aa, benim iki tane şey var. <gasps> Demirler tamam.
Şuradan.
Benim iki tane
Ne yaptın buraya Kaan ya?
yapmadım Tuğra.
Okunun da beterini yapmışsın oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, niye kapatıyorsun ya? Komik de değil biliyorsun değil mi? Bunu yaptığın, bu yaptığın şey ayıp ayıp, komik değil.
Hüf. Heh, söndüm.
Hüf deyince mi söndün?
Evet.
Oha.
<laughs>
Çocuk hüf diyor sönüyor ya. Ağzına vurayım, her şeyi batırdın Kaan ya.
Ne yaptım?
Batırdın.
Nasıl?
Taşları fırına koydun mu?
Eee...
Ee, koydun mu? Koymadın değil mi?
Ama lavlarda yanmadı.
Arkadaşlar ben kazıyım.
Ama lavda.
Arkadaşlar ben alt katı bitirdim. Vurma.
Kaç canın gitti.
Çok canım gitti.
Hadi bir baltası var.
Bu kadar.
Hadi bir baltası var.
Arkadaşlar bakın buradan iniyoruz ve böyle.
Benim de taş kazmam var lan.
Her yeri böyle yaptım arkadaşlar. Alt katımız böyle. Vurma Kaan lütfen. Şimdi ben alt katı gösterdim. Biraz buraları bloklarımızı ekleyelim. Bunların hepsi olmuş arkadaşlar.
Hayırdır? Benim de. Annene.
Sen bana mı vuracaksın?
Benim de taş kazmam.
Vurma.
Kaç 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 kaç.
Oğlum bak yemek bul bize. Yemek. Yemek stoğu yap Kaan.
Nasıl yapmam?
Yap işte.
Hangi piç bana vurdu?
Anam. Kaan çok açım bak.
İskelet. Lan senin envanterinde iki tane ekmek var.
Yok.
Var. Bana bak.
Ha bak.
Zor.
Ha, ha, şunları ye çabuk.
<laughs>
Yoksa adamın tek vuruşuna öleceğim ya.
Ben senin envanterini biliyorum. Amına.
Küfür etme. Videolarımızda küfür içerikli şeyler yok. Arkadaşlar şöyle hemen yapalım. Burayı da surumuzu örüyoruz.
İskeleton geliyor.
Skeleton.
Evet. Dardanel ton.
Allah'ım yarabbim, kim bana böyle bir kardeş verdi. Sen çok güzel bir kardeşsin.
Kardeşim.
Oo, saydırıyor hocam bu.
Değil saydıralım lan. Sen benim kardeşim. Bak sekiz milyon. Bak.
sekiz milyonu.
Bak.
Anana sekiz yüz milyonu.
Ay sekiz yüz milyon.
P U B G sekiz yüz milyon indirimi var arkadaşlar. Aa, Minecraft'ın bir milyardan fazla işte o sorun. P U B G ağla P U B G.
Benim dokuz tane epek.
Epek ne demek?
Epek.
Elif'in dilinde konuştuğu için bu da. Bizim kuzenimiz oluyor kendisi.
Üç. Arkadaşlar Elif çok tatlı. Keşke görebilseydim.
Oğlum Ödemiş'e gidince videoda gösteririz.
Bu keriz. Bu keriz. Ama iki yaşından daha tatlı olmayacak belki.
Tipsiz mi olacak?
Belki.
Ben yine onu taşırım. Yine sabah akşam kucak ister, ister benden.
E, benden de istiyor.
<laughs> Bok istiyorum.
Gerizekalı, sen olmadığında ben onu yüz kere kucağıma aldım.
Ben yok muyum?
Evet.
Kombrada brada.
Sen olmadığında kahvedeyken biz gitmemiştik.
Ronaldo!
Bak e, seni görmedi. E, direkt benim kucağıma geldi.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama ilk eşyalarım sandığa. Kaan yapma Kaan.
Bir daha vurursam ne olur?
Ölürüm.
Yalan.
Çık çık. Oğlum.
Benim taş kazmam var lan.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur hocam. Dur. Dur dört kalp.
Bir daha vurursam bana var ya.
Git dört kalp.
<laughs>
Bir kalp. Bir kalp. Dur bir kalp.
Vurma o zaman.
Bir kalp tamam dur.
An
Vurma bir kalp. Bir kalp.
Aa çocuk geçiyor. Merhaba çocuk. Vurma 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 vurma. Bir buçuk bir buçuk bir buçuk. Bir buçuk.
Bir bir.
<laughs> Vurma.
Bir.
<laughs>
Seni düşürmek için yapmışsın gerçekten.
Açar mısın şurayı? Anam.
O, o her şeyimi alıyorsun.
Tamam aldım. Hepsini sandığa tıkıştıracağım şimdi.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Like atmayın, sadece abone olun.
Like da atsınlar ya.
Paylaşın da.
Evet görüşürüz. Her şeyi yapın.
Yorum bu aralar gelmiyor. Yorum atın.
Evet arkadaşlar, ben yorumları açmamış olabilirim belki, bilmiyorum.
At çabuk.
Tamam kardeşim, üzgünüm. Şimdi böyle tüm her şeyimizi sandığa koyacağım. Diğer iki bölümde artık alırız arkadaşlar eşyaları.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Yuhu.
Dur şu konuş.
Görüşürüz.